Emanet yeni sezonda neler olacak? Yaman Kırımlı diziden mi ayrılıyor? Seher hapse girecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce yaşanan sonu dizimize yakıştıramayanlar, daha mutlu bir yeni sezon düşleyenler, beğeni tuşuna bassın sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Dizimiz sezon finaline gireli daha bir hafta olmuş olsa da Emanet izleyicileri yeni sezonun bir an önce başlamasını sabırsızlıkla bekliyor. Yeni sezon için net bir tarih verilmemiş olsa da çekimlerin yakında başlayacağını tahmin ediyorum. Gelelim dizimize. Son bölümde Yaman Seher ve Yusuf'u bulmuştu. Seher yeğenini ablasının katiline bırakmamaya yemin etmişti ve böylece sevdiği adamı Yaman'ı vurmak zorunda kalmıştı. Dizide Yaman'ın vurulması akıllara Yaman diziden mi ayrılıyor sorusunu getirmiş olsa da gönül rahatlığıyla birlikte söyleyebilirim ki Yaman diziden ayrılmıyor. Önümüzdeki sezonda bol bol Yaman Kırımlı sahneleri izleyeceğiz. Yaman'ı vuran Seher Yusuf'u da alıp arkasına bile bakmadan oradan ayrılacak. Fırat Seher'e yardım edecek ve onları yurt dışına kaçıracak. Yaman'ı kanlar içinde Nedim bulacak. Hastaneye kaldırılacak, ölüm kalım savaşı verecek Yaman Kırımlı. Sonunda iyileşecek ama elinde kalan tek şey bir kurşun ve bunun yara izi olacak. Sevdiği kadın tarafından böylece terk edilmenin acısını yaşayacak Yaman. Her yerde Seher ve Yusuf'u arayacak. Ama bir türlü bulamayacak. Sizce Yaman Seher ve Yusuf'tan vazgeçecek mi? Yoksa bir ömür geçse de aramaya devam mı edecek? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.